EA TV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Johan Cruyff Arena'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
We gaan kijken naar de ploeg
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Ajax Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
De 11 bij Ajax. Nummer 3, Guy. Nummer 4, Ko Itakura. Nummer 15, Paas. Nummer 5, Owen Wijndal. Nummer 6, Regeer. Nummer 18, Davy Klaassen. Nummer 8, Thea. Nummer 23, Steven Berghuis. Nummer 25, Wout Weghorst.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
Fijne wedstrijd.
Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor.
Torreira, Davinson Sanchez, Davinson Sanchez, Mario Lemina, Eren Elmalı, Torreira ve bu müdahalede başarılı oluyor. Itakura, Berghuis, Weghorst, Berghuis, Itakura, Berghuis, Berghuis. Ajax için kanatta boş bir alan var. Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz topu aldı. Barış Alper Yılmaz. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlılar. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Weghorst. İlerlemeye devam ederse önemli bir fırsat olabilir. Ortayı düşünebilir. İlkay.
Belangrijke mededeling. Woensdag wordt het bewolkt met hier en daar kans op een bui.
Osimhen. Davinson Sanchez.
Ook een stevige windvlaag.
Bir pas arasıyla topu kazandı. Weghorst. Bir oyuncuyu geride bıraktı. Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı. Leroy Sané. Mario Lemina. Torreira. İlkay. Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Eren Elmalı.
Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Kafa vuruşunda top direğe takıldı ve dışarı çıktı.
Şanssız bir an. Güzel bir kafa vuruşu yapmıştı.
Itakura. Taylor. Taylor. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Topu kontrol eden Abdülkerim Bardakçı. Osimhen. Galatasaray'dan top kaybı. Taylor. Taylor. Şimdi oyunu rakip kaleye doğru taşıma çabasındalar. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Güzel bir orta düşüncesiydi fakat kaleci topu yakalıyor. İlkay. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Pasın hedefinde İlkay Gündoğan var. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Havadan çok iyi yeri gördü. Kaleye düşünecek mi? Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu defans oyuncusunun üzerinden tehlikeli gönderiyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
De treffer
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
nummer 23.
Galatasaray rakibine karşı bir gol geride.
En Berghuis.
İlkay ve Johan Cruyff Arena'da ilk 45 dakikayı bitiren düdük çalıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride. Abdülkerim Bardakçı, İlkay, Osimhen, Mario Lemina. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Kritik noktada rakibi pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir. Singo, Mario Lemina, İlkay. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Berghuis. Pası gördü ve kesmeyi başardı. Torreira. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Barış Alper Yılmaz. Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
De goal is voor Galatasaray.
Şimdi durum 1-1.
Nummer 53, Barış.
Topu yerden göndermek istedi ama arkadaşının yakınından taca gitti.
Galatasaray rakibine göre topla daha çok oynuyor. Ancak bunu skora yansıtabildiklerini söyleyemem. Favori oldukları maçta şu anda beraberlik var ve pozisyona girmekte zorlanıyorlar.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. İçeride orta bekleyen arkadaşları var. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Mario Lemina. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Etkili bir pas olabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Kurtarış sonrası top kalecide kalmıyor. Top ağlarda gol. İlkinde kaleci müthiş çıkarmıştı ama dönen top da affetmiyor.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Gescoord door Galatasaray.
Oyun yeniden başlıyor.
Nummer 45, Victor Osimhen.
Skor 2-1. Taylor. Taylor. Şimdi kaleye doğru yükleniyorlar ve bir gol bulmak istiyorlar. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. Leroy Sané. Mario Lemina. Osimhen. Sané kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Harika zamanlamayla pası kesiyor.
Ajax gaat wisselen.
Ve offside bayrağı havada.
Hij
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu.
nummer 18, Davy Klaassen.
Biraz beklemesi lazımdı.
Hij maakt plaats voor nummer 9, Kasper Dolberg.
Bu pası engelliyor ve topu alıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi orta açma şansına sahip. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar.
Arka arkaya seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topla buluşan Torreira. Ve şutu engelliyor. Torreira çok iyi bir müdahaleyle topu almayı başarıyor. Mario Lemina. Torreira. Davinson Sanchez. Galatasaray topu kaptırdı. Osimhen. Şimdi pasını verebilir. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Rakibin şutunu önledi ve topu uzaklaştırdı. Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Araya girerek bu topu ve hakem maçı bitirdi. Mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyorlar.
Mağlubiyetle başlamayı hiçbir takım istemez tabii. Bu noktada hocanın takım içerisinde herhangi bir motivasyon kaybına izin vermemesi gerekecek.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Bugün attığı golle takımını öne geçiren isim oldu. Rakip savunma ne kadar tehlikeli olduğunu bilse de ona engel olamadı.